Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sokakta şey yapacağız. Bugün sizlerle bu benim giriş yaptığımda dediğimi anlayan var mı amına? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tamam. Ama mesela kapanışım hiçbir şekilde anlaşılmıyor, neyse. Bak şöyle diyorum. Mesela değişik. Neyse arkadaşlar, diyor abone olma. Anladın mı? Ne dedim ben orada? Diğer videolarda görüşmek üzere. Ama ben orada diyor. Neyse bugün tekrardan bak ağzım alıştı, bak ağzım alıştı, beni alıştırmayın. Bugün tekrardan Survivor oynuyoruz ama arkadaki TRT çocuk müziği ne alaka ya? Bak duyun. Şu anlık kapatıyorum. Oyunu 2 gün önce atmıştım. Hatta bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama attığım zaman demişsiniz ki Emirhan abi oyun sardı. Tekrar çek, devam et, devam et falan. Ben bir de clickbait yapmıştım Survivor'a katıldım ayağına falan. Bu oyunu devam ettirirsek başka şekilde başlığı yaparım. Neyse tekrardan devam ediyoruz. En son adada bir yarışma içerisindeydik. Dur, İngilizce yapınca ne oluyor? Doğan değil mi? İnterneti kapatıp geliyorum. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Ramazan ayı mübarek. Ramazan mübarek. 2-3 gün sonra bayram.
Ramazan mübarek.
Şu an yemin ederim karnım bak böyle, karnım bak şu göbek ya. Şöyle şöyle kazıyorlar sanki ya. Bak şu anki şu adam gibi açım ya şu an. Bu arada Survivor'dakiler de oruç tutsa daha çok sevap alacaklar. Yani bunlar çok aç duruyor ama. Neyse oyunun sesini açmamız lazım. Geçenki videoda oyunun sesini az vermişim. Yani oyunun sesi neredeyse yokmuş. O yüzden bugün fullleyeceğiz ama duymuyorum. Kendimi duymuyorum. O yüzden bunu çıkardım. Şu an çok iyi güzel duyuyorsunuz değil mi? Tamam. Neyse şu an adamımız böyle pıttırı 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 dolaşıyor. Mahalle abisi gibi geldik buraya harbiden. Neyse şimdi de yarışmaya geçiyoruz. Ondan önce karnımız aç. Bir balık gömelim. Ne? İçi yiyemem. Benim yar. Bir kokonat gömdük. Bayağı da güzel ödül oyunundan almıştık. Bunu da gömdük. O Acun'dan Allah razı olsun. Neyse şimdi direkt uyuyalım. Sağlığımız artsın. Biraz ağaç keselim ama uyumadan önce direkt hemen adaya mı gideceğiz ama? Bir iki ağaç keselim. Şöyle bir yardık geçirdik. Her odun kesmemizde 10 saniye bekliyormuşuz. Benim anlamadığım bizim 3-5 kişi takılmamız gerekmiyor. Mesela ünlüler vs gönüllüler diye değil mi? Adada tekim ya bildiğin ya. Tek bir tane evim var burada. Bakalım adada adamlar var mı? Yamyamlar falan denk gelmesin. Bizi yerler, bizi kemirirler. Adada başka kimse yok. Maalesef kimse yok adada başka. Koskoca adada tekim. Hatta adada mıyım bilmiyorum. Belki de şu an İstanbul 42 evleri parkının oradayım. İstanbul Bağcılar 42 evler. Neyse yattık aşağıya. Dokunulmazlık oyunu. Bugün eğlenenlerle bayağı var. Ezan okunuyor kız şunu ya. Bugünkü dokunulmazlık oyununda Hazal 1. Kazım 2, Emily, Emine, Meli diye gidiyor. Elizabeth salak. Sadece penaltı kullanmıştı. Başka da hiç bok yememişti. Hazal'la Kazım zaten şampiyon adayı. Emirhan Baba bakalım kaç saniyede ne yapacak. Bugünkü oyunumuz farklı bir oyun. Bu ne lan harbiden ada yarışları. Topları şeyine göre yapacağız. Tamam. Şu mor toplan başlayalım. Çek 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 çek. Sadece ittirebiliyorum. İttir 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 ittir. Kafam kadar bowling topu. Bowling diyorum. Ne? Bilardo muydu? Bilardo topu. Sarıyı ittir. Koş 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 koş. Abi ben zaten oyunu anlayana kadar 10 saniye geçti ki ya. İttir ittir hamalı zamana. Survivor ayağına hamallık yapıyoruz burada. Lan yanlış. Aa, yanlış. Şimdi fark ettim ya. Turuncu sandım ben onu.
Sarı sandım ben onu. Kafam iyice gitti. Yemin ederim açlıktan konuşamıyorum, cümle kuramıyorum ya. İttir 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 tamam. İttir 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 it. Lan oğlum ittir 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 ittir. Anasının nikahındasın mavi. Hadi abi ya. Bunlar 50 saniyede falan mı yaptı görmüştüm ben. Vallahi gram hatırlamıyorum. Eleme adayı olmak istemiyorum çünkü beni net elerler bu ibneler. Vatan haini oldukları için. İttir ittir ittir. Ama ilk önce haritadan gavurları yollamam. Oh tam korktuydum. Son bir top kaldı. O da turuncu. Yanlış yere. Aa burası. Pembe yok mu? Kırmızı nerede lan? Abi kırmızı buraya kim getirdi? Ya oğlum 2,5 dakika oldu ya. Abi küçücük bir şeyiz ya. İttir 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 it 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 hamal it it eşek ittir. 2 dakika Lan mavi gidiyor, mavi gidiyor. Tamam ittir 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 ittir. Ne başla ya? Başka ekstradan ne yapacağız? Bu ne? Sıçtık, bu yarım saat yaparız biz bunu. Sok. Gir artık. Bir tane tamam. 2, 2 de tamam. 3 olmadı. Ya abi anla. Ay girdi lan. Rastgele atalım girer. Facecam'den göremiyorum. İkisi de girmedi ya. Havalılık yapacaktım. Bir tane kaldı. Gir. Gir. Anneciğini. Tamam. 3 dakika 11 saniye ile. Ya ben Elizabeth'in 2 dakika nokta 21 saniyede yaptığına inanmıyorum. Allah çarpsın buna kimse inandıramaz beni ya. Toplar zaten 2,5 dakikada giriyor. Sen nasıl 10 saniyede ta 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 atış yapabiliyorsun ya? Ama İbnenin atışları iyi. Penaltıyı 10'da 9 yapmıştı amına. 10 penaltının 9'da atmıştı geçen bölümde. Hazal'la. Abi zaten inanmıyorum abi. Bırak kesin elendim. Çok pis topukluca beni döverek yollayacaklar hatta. Meşalemi bile vermeyecekler elerken. Meşaleme oturtacaklar beni. Şimdi ödül oyunu. Büyük ihtimal ödül oyununu ben geçerim fıstık gibi. Çünkü sadece ödül oyunlarına çalışıyor kafam. <laughs> Sadece yemeye çalışıyor aklım. Etrafta bulunan 10 adet çiçeğin resmi. Ekranda bulunan 10 adet çiçek resmini 15 saniye içerisinde ezberlemeye çalış. 15 saniye sonunda size sırasıyla sunulduğunda kırmızı kutuda olmadığını düşün. Kırmızı kutuda olduğunu düşündüğün çiçeği seçiniz. En fazla. Ben anlamadım, biraz bekleyin. Anladım gibi bir şey. Şimdi. Abi hepsi birbirine benziyor. Dur dur dur. İki turuncu, iki sarı, sarı, iki sarı, turuncu. Yes. Ya bu bak, ya şu, ya bak, ya şu, ya da şu, anladın mı? Ya da şu. Yanlış. Yanlış. Ananı bacını yanlış. Hangisiydi ya? Yes. Yes. On bir tane you. Sen neydin? Sen neydin? Bak ya maviler. Mavi değil, mavi değil. Sarı sarı. Sarının 3 sarıdan biriydi. Hangisiydi acaba? Allah'ın dediği olur. Abi öbür sarıyı seçseydim keşke, dur. Ama hangisiydi ya? Bu. Ve bu. Tamamlama tane. 7 tane tamamlamışım ve 3. sırada Emine, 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 tak tak Emine. Emine'yi gram sevmiyorum.
Elizabeth bak bak Elizabeth'e bak. Sadece gerizekalının başka şeyler. Ödül oyununa aklı eriyor zaten sadece benimkisi gibi bak. Ben de ondan altıda oluyorum dokunulmazlık oyununda. Yarışma ödülleri de kapışıyoruz anasını. Baksana. 7 tane yapmışım. Kazım da Hazal anca dokunulmazlık. Anca beni adadan yollamayın. Ben duracağım. Eli başka bir şey çalışmaz. 2 tane kokonat ve 2 tane balık ödülü almışız. Geçenkinin aynısı. Acun başka menü değiştirmiyor zaten. Hep aynı menü, iftar menüsü gibi. Bir makarna, pirzola, bir ıstakoz. Zaten adada bulurum ıstakoz. <laughs> Zaten harbi diyorum, kokonatları zaten adada da bulurum. Balıkları da adada bulurum anasını satayım ya. Başka bir şey getir. Mesela git McDonald's, Burger King. McDonald's değil. Döner getir yiyelim. Adada döner yapamayacağıma göre Acun sala. Duymayacağı için buradan atıp tutuyoruz. Ama 5 sene sonra çağırırsa beni Survivor'a der.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Ne dedin lan bana geçen 5 sene önce falan? Eleme adayı. Şimdi ben burada Mary'i elemek istiyorum. Çünkü yani 4 o kadar salaklığıma rağmen nasıl son 4'e kaldım ben onu bilmiyorum. Elizabeth, ben dokunulmazlık oyununda onu tokatlarım. Geçenkisi zaten salaklıktı, ben yapamadım fazla. Emine Dursun, ödül oyunundan tokatlıyorum ama Mary biraz tehlikeli varlık. Mary'yi bence eleyelim. Beni yazanı yemin ederim tokatlarım. Beni yazan bir kişi de varsa garanti olarak o da Emine'dir. Emine'nin anasını avradını. Helal lan siz. Vay be. Vay, helal olsun, beni bir kişi bile yazmadı lan. Sizi emerim lan. Eyvallah krallar sizi. Mary 4 oyla gidiyor. Sonraki hedefim Elizabeth. Elizabeth geliyorum be. Mary topuklandı. Kovduk Mary'i. Ada hayatında. Şimdi birazcık daha yemek toplayabilir miyiz acaba? Dur aşağı taraflara gidelim bakalım oralarda ne var. Aha. Balık pişirelim ve balığı direkt pişirmeden yedik herhalde. Tamam, şu an balık yiyoruz abicim. Yani <laughs> Acun'un verdiği ödüllerden daha iyi. Acun'un verdiği... Ay yanıyorum. Şimdi biraz denize girelim. Biraz otlanalım. Odun yetersiz mi? Olta için 3 tane odun lazımmış. Biz hemen biraz daha hayatta kalma oyunu gibi zaten. Hayatta kalma oyunu da. Baksana! Acun'un verdiği o kadar götümüzü yırttı. Ödülü ben burada 600 saniyeye alabiliyorum abi ya. Senin ne işin kaldı o zaman Acun?
Sana sesleniyorum gülüm.
Biraz odun kıralım ki balık tutabilelim. Ki zaten Acun ödüller de veriyor. O yüzden bu odunu alıp tamam, 2 tane odun, 3 tane kokonat. Hatta biraz daha kokonat yiyelim ki canımız biraz daha iyi olsun. 2 tane de balığımız var. Envanterimiz İyidir, iyi iyi iyi. Ben bunu böyle bıraktım. Beklememe gerek yok, böyle kendine kokonatlar düşecek. Şimdi evimize bir yatak, battaniye falan alsaydık keşke. Burada ayakkabımızı, eşofmanımızı alacağımıza göre. Göt cebimde sigara paketi duruyor baksana. Tekrardan dokunulmazlık oyunu ve son sırada, son iki sıra belli zaten. Elizabeth ve Emirhan abla. Baksana Kazım'a bak. Emine. Emine ilk defa iyi oynuyor. Emine'yi eleyelim. <laughs> Elizabeth zaten onda gram akıl yok. Solda bulunan joystick tamam, aynı şeyler. Parkur. 1, 2, 3. Ya çok iyi gittik. Aa, hamsi olduk. Toplara çarpmamaya mı çalışacağız yoksa çarpmaya mı çalışacağız bilmiyorum. Dur bekle. Evet, gemiyle piyasa yapıyoruz. Ay. Denize düşeceğim. Huhu!
Göklerde kartal gibi. Oba bak bak bak. Uzaya çıktım. Acun sen video çekmeye devam. Ha düşüyoruz tamam. Facecam'i kaldırmanın önemi. Facecam'i kaldırmanın önemi. Toplarla bir şeyler yapacakmışız ya. Allah belanı vermesin abi. Böyle iş olamaz ya. Tekrardan başlamak istiyorum, bekle. Bu oyunda ise bak bak. Her oyunda değişiyormuş yani. Oyunda gir çık yap değişiyor. Bak bu sefer Emine 2 iken 4'e düşmüş. Ben az önce anlamadım, kusura bakmayın. Toplarla ilgili bir şey yapacakmışız yine. Ben toplara çarpmamaya çalışacağız sandım. Koş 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 koş. Yardır yardır yardır. Parkur yardır. Yardır yardır yardır. Çok iyi gittik. Şimdi kalan top 7 diyor. Toplarla ne yapacağız acaba? Tamam, topları toplayacakmışız. 1, 2, 3 aldık. Arkada bir tane vardı. Yokmuş, Allah belanı vermesin. Kaç tane kaldı unuttum. Son 2 top kaldı da burada bir tane var ya. Abi nerede ya? Oo, geri gidiyorum. Geri gidiyorum, top arayacağım. İşim yokmuş gibi top arayacağım. Sürenin de anasını ağlattık. 2 dakikanın altında yaparsak Elizabeth'in üstüne çıkmış oluyoruz. Hah buradaymış ya. Yardır yardır yardır. Uç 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 uç. Küreye hızlı çek ya. Evet kalan top 0. Uç uç uç, daha atış yapacağız. Atış yapacağız daha. Atladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biliyorum ben bunu. Dalga mı geçiyorsun lan? Hızlı hızlı. Ve yaptık. Lan 2 dakika 33 saniye ve 1 saniye iler Elizabeth'in ibnesinin aşağısındayız. Ya abi böyle bak sonuncu olup duruyorum ve elenmiyorum bak. Bu sefer eleyeceğimiz adam. Aa, elenmiyorlar ki. Emily, Kazım, Hazal onları dokunulmazlık olmuyor. Biz 3 tane gerizekalı Emine, Elizabeth, ben bir de Mary vardı elendi. Onlar biz takılıyoruz böyle elemelerde ya. Ne olur beni bak. Bak Hazal, Kazım bak ben de sizi görürüm. Bak yarışmadan sonra ben sizi görürüm. Bak kokonat veririm ben size bak. Ödül oyunu bir bok yemiyorsunuz. Adam akıllı bir şey yemiyorsunuz. Ben gidiyorum bütün kokonatları yapıyorum. Mesela bak fırsat doğdu size bak Kazım. Ödül oyunu yapamadım. Beni yazmazsan ben sana bir kokonat, bir balık veririm. İkram ederim. Şimdi ilk 5 saniye yeşil kutuları, bu sefer işte yeşil kutuları falan ezberleyeceğiz. Benim olduğum taraftan değil de öbür şu taraftan başlayacağız herhalde, bilmiyorum. 2 1 1 2 2 3 3 3 1 2 2 3 3 3 2. Eyvallah kral. Eyvallah kral. Ama Elizabeth'in altında olmaktan da bıktım. Elizabeth benden iyi misin sen ne? Şimdi Kazım, Hazal bak ikinizden birine söylüyorum. Elizabeth'i falan yazarsanız bak 2 tane balık ver ve birini size paylaşırsınız. Ama diyorsan ki kardeşim ben adaletliyim yazarsın. Ah sana kokonat. Eleme günü. Büyük ihtimal Emine, Elizabeth, Emirhan Baba. Son günler. Eğer Emine beni yazarsa sıçtım ağzına. <laughs> Elizabeth, Emine Türk bir kere aga. Türk. Elizabeth kim ama İngiltere prensi mi ne? Yazdım Elizabeth. Elizabeth, Emine, Emine, Emine ne olur. Emirhan abla. Emirhan abla yazanı bulacağım ben. Elizabeth tokatladık. Devam et. Eğer Emine'yi yazsaydım o eğlenecekti. Neyse Elizabeth gidiyor. Elizabeth'i eledik. Artık bu yarışmalarda sonuncu ben olacağım.
Bu kötü bir şey. Neyse evet arkadaşlar, video kadardı. Oyunu seviyorsanız, sizi sarıyorsa tabii yorumlara yazın. Ona göre bu serinin ve son galiba bu seri son, tekrardan oynarız. Bu son olacak çünkü son 4 kişi falan kaldı. 3-4 kişi kaldı yarışmalarda. Hatta gidip bakalım isterseniz. Son 4 kişi pardon, benle birlikte son 5 kişi var haritada. Yani sonraki bölüm son bölüm olacak. Severseniz yorumlara yazın. Ona göre beğeniye göre yaparım. Hediye abone olmayı unutmayın. Güle güle bye. Bom.